Merhaba, iyi geceler, ben Cenk Çetin. Hello, good night, I am Cenk Çetin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Allah Allah. Salat.
Allah Allah.
12.300, 12.301, 12.302, 12.303, 12.304, 12.305, 12.306, 12.307, 12.308, 12.309, 12.310, 12.311, 12.312, 12.313, 12.314, 12.315, 12.316, 12.317, 12.318, 12.319, 12.320, 12.321, 12.322, 12.323, 12.324, 12.325, 12.326, 12.327, 12.328, 12.329, 12.330, 12.331, 12.332, 12.333, 12.334, 12.335, 12.336, 12.337, 12.338, 12.339, 12.340, 12.341, 12.342, 12.343, 12.344, 12.345, Allah Allah, 12.346, 13.347, 13.348, 13.349, 13.350, 13.351, 13.352, 13.354. Sen sabret. 13.355, 13.356, 13.357, 13.358, 13.359, 13.360. Tövbe tövbe estağfurullah. 13.361. Tövbe. Kur'an oku, namaz kıl. İyiliği, güzelliği emreder. Kötülüğü, çirkinliği yasaklayan toplumlara kardeş. Tövbe tövbe. Merhaba, hello, hello, guten Tag, guten Tag. Hola, hola, ciao, namaste, ni hao, konnichiwa, bonjour, shalom, Şevbaş, İbrahim, İsmail, İsa, Musa, Yusuf, Yunus, İdris, Elyasa, Zülkifil, Zekeriya, Davut, İshak, İsmail, Yakup, David, Jesus, Nuh, Lut, Hud, Yahya, Muhammed, Ahmet, tövbe tövbe estağfurullah. İbrahim, İsmail, İsa, Musa, Yusuf, Yunus, İdris, Elyasa, Zülkifil, Zekeriya, Davud, İshak, İsmail, Yahya, Nuh, Lut, Hud, Muhammed, Ahmet, tövbe tövbe estağfurullah. İyi geceler diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. I am wishing good night to all of you. With love and respect. Goodbye. Salat. Allah Allah. Tövbe tövbe estağfurullah. İnşallah, inşallah, maşallah, maşallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah Allah.